Bu zamana kadar yaptığım en iyi cheesecake tarifi geldi. İnanılmaz lezzetli sosuyla yemeye doyamayacağınız şahane bir cheesecake tarifi oluyor. Sen de bu kolay tarifi mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder. Bisküvileri robottan geçirip içerisine tereyağı ve süt ekleyip güzelce karıştırıp hemen kalıba alıp yerleştiriyorum. Cheesecake harcı için labne ve toz şekeri güzelce karıştırıp diğer tüm malzemelerini ekleyip tekrar karıştırıyorum. Son olarak yumurtalarını tek tek ilave ediyorum ve cheesecake harcı da hazır oluyor. Tarifin detaylarını ve malzeme listesini açıklamanın altında Sesli Tarif YouTube kanalında bulabilirsin. Üzeri için kırmızı meyveli bir sos hazırladım. İnanılmaz lezzetli oluyor. Sosunu da döktükten sonra bir gece buzdolabında dinlendirip cheesecake'i süsleyip servis ediyorum. Orman meyveli sosuyla yemeye doyamayacağınız bir cheesecake oluyor. Bu zamana kadar yediğim en iyi cheesecake tarifi. Ben yaptım diye demiyorum. İnanılmaz iddialıyım. Mutlaka deneyin. Tarifi beğendiyseniz beğenip takip edin.